Piyasada hurafe hocalar çoğaldı.
Herkes kendince İslam'ı anlatıyor. Kimi Allah rızası için diyor, kimisi huri için diyor.
Parmağını böyle tükürüklüyorsun. Hafif tükürük püf yapmayın. Ve diline değdir. O sofradaki ekmek kırıntıları var ya. Onları topluyorsun. Her biri bir tane huri. Evler hanımınızın yanında yapmayın. Ya da yapın çaktırmadan yapın şöyle. <laughs> Ya, tamam mı? Böyle çaktırmadan. Ne yapıyorsun dersin? Yok bir şey yok. Sünnet diyor. Bazıları anlıyor, yaptırmıyor.
İzleyen var mı? Ben tek mi izledim? İzleyenler var.
Hocam ben de izledim, ben de izledim.
Diyor sofraya ekmek kırıntısı töküldü. Hanım görmesin diyor. Hanım anlar, huri topluyorsunuz. Bir kırıntı bir huri, bir kırıntı bir huri. Bu mudur Allah rızası için? İslam bu mudur size soruyorum. Ne hale geldi Allah için size soruyorum ya.
Değil hocam, öyle şey olur mu?
Ya biri çıkmış diyor, kabirde gördüm Adile Naşid'in ayağı buradan girmiş.
Mezarı bir açıyorlar. Nasıl bir manzara biliyor musun? Adile Naşit'in şu bacağı var ya, ensesinden sokmuşlar, ağzından çıkarmışlar.
Hocam mezarı niye açmışlar ya?
Adile Naşid'in ayağı buradan girmiş. Bu mudur İslam? Nereden gördün? Nereden anladın? Nereden kavradın? Onun için değerli Müslümanlar, İslam'ı siz araştıracaksınız siz. Ya şimdi bakıyorum. Dinin hakikatlerini bir tarafa bıraktık. Hurafelerle uğraşıyoruz. İşimiz, karımız hurafe değerli kardeşlerim. O gün bir video izledim. Diyor oruçken taharetlenirken dikkat edin. Allah Allah, dikkatimi çekti. Niye? Diyor su içeri girirse oruç bozulur.
Kalmıyor. Yani az bir suyla orayı taharetliyorsunuz. Taharetlenirken ne yapıyorsunuz? Oturduğumuz zaman makat böyle açılmış oluyor. E, sen buraya suyu vurduğun zaman, ondan sonra da bu suyu vurduğun zaman ayağa kalktığın zaman ne oluyor? Makat büzülünce o suyu içeri alıyor. O suyun da mideye gitme ve içeri girme ihtimali olduğundan dolayı oruç bozuluyormuş. Onu ıslak bırakırsan ayağa kalktığın zaman o suyu vakumlayarak içeri çekme ihtimali olduğundan dolayı oruç bozulabiliyormuş arkadaşlar.
Lama bu ne oldu? Bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? Allah için söyleyin ya. Yani oradan giren su mideye mi geliyor? Mideye mi ulaşıyor? Allah rızası için. Hakiki İslam'a talim
Sakız çiğnemek orucu bozar gibi. Dedikleri gibi. Vay be.